Biliyor musunuz? Bu gülümseyen yüzlerin arkasında Feast var. Nasıl mı? Benzersiz kesimiyle, dışı çıtır, içi yumuşak kalan görünüşüyle, iştah kabartan lezzet ödüllü nefis çurosuyla,
Feast, iyi ki var. Churros tabakları dolduruyor. Müşteriler lezzetine bayılıyor.
çıtır çıtır kızaran leziz peynir çubuklarıyla,
Feast iyi ki var. Misafirlerimize lezzetine güvendiğimiz ürünleri sunmaktan mutluluk duyuyoruz.
altın sarısı renkleri, çıtır dokularıyla, üstün lezzet ödüllü soğan halkalarıyla,
Feast, iyi ki var. Ürünlerin misafirlerimizi mutlu etmesi işimizi kolaylaştırıyor.
kolayca hazırlanıp çıtırlığını koruyabilen nefis lezzetleriyle
Feast iyi ki var. Çiroz sıcaklığını ve çıtırlığını koruduğu için siparişlerimi telaşsız, güvenle ulaştırıyorum.
Feast sadece nefis lezzetleriyle değil, hazırlayanların, servis edenlerin, müşterilerine kaliteli ürünler sunmak isteyen işletme sahiplerinin işlerini kolaylaştırıp onları da mutlu etmek için var. Feast, iyi ki var.